Tamam. İnandım tamam.
Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte aşağı ne yapacağız? Dünyanın en kötü liginde Mbappe ve Haaland dünyanın en kötü liginde arkadaşlar. Fiorentina en kötü takım olduğu için ona koydum. Mbappe'yi görüyorsunuz, Haaland'ı. Kadro böyle. Simüle etmeye geçelim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu video sizden 15 like bekliyorum. Otorsunuz. 21-0 21'e 1 yendik. Hiçbir şey satmayacağız, almayacağız bundan sonra. Daha sonra şovu izleyeceğiz. <coughs> 12'ye 1 yendik hazırlık maçını. Like atıp abone olmayı unutmayın. İzlenme sayıları biraz düştü. Onu düzeltelim. Ve ligin açılış maçına hoş geldiniz. Evet, 11'e 1 yendik. Virtus ile yapıyoruz. 15'e 1 yendik. Yani kolaylar. Murata ile yapıyoruz. Golleri sayamıyorum. 16-0. Libertas ile yapıyoruz. Abi çok gol atıyoruz ya. Baksana abi 18-3. San Marino U22 ile yapıyoruz. Abi yuh be, 15'e 1 çok hızlı geliyor. Normal yani, Mbappe ve Haaland var takımda. Hem golcüler <clears throat> azıcık asist yapıyorlar öyle. Konuşamadım. Video biraz geç gelebilir. Bugün biraz işim vardı. Kusura bakmayın ama yine de çekeceğim. 17'ye 0 kazandık. Bütün kupaları alacağımıza %100 eminim. 21'e 0. Rövanş maçı. Aga yuh bir sakin ya. Toplam 38'e 0 bitti maç. Bir dakika ya. Şunu düşüyor alayım. Yorulmasınlar. Juventus ile yapıyoruz. Çok hızlı geliyor ya. 17-0. Acaba en farklı skor ne olacak? En fazla gol attığımız. Sezon sonunda ona çok merak ediyorum. 12-2. Abi şimdiden 128 gol, 137 gol atmışız. Daha 9. haftadan. Of. Abi çok fazla atıyoruz be. 15 tane attık. Daha 10. hafta.
Evet. Devam ediyoruz. Oo, 21'e 1. Featane ile yapıyoruz. Bu takımdan ne bekliyorum ki? Bu takım her şey kazanması lazım. Geç. Ne yaptık abim? Ne yaptık abim? Bak. Bir tane bile berabere kalma ihtimalimiz yok. Şimdiden 199 gol atmışız. Acaba sezon sonu kaç gol atacağız? Yuh be, yuh be. 12-0. Baksana abi. Yok canım. Lige de az kalmış ha ay sezonu bizim için. Coppa Titano çeyrek final ilk maç. Zaten bize yenme ihtimalleri yok. En az 10 fark atıyoruz. Veya 8. Coppa Titano çeyrek final rövanş maçı. Ne oluyor abim? 22'ye 5. 27 tane gol oldu. Baksana abi. 16-0. Virtus ile yapıyoruz. Virtus'u 16-0 yendik. 240 avaraj ne? Murata ile yapıyoruz. Abi sakin biraz ya. 13-3. Yine 10 fark attık. Oğlum ne oluyor be? 11'e 1. Hep 10 fark atıyoruz en az. Berabere bile kalmadan şampiyon olacağız herhalde. San Marino 22 ile yapıyoruz. Yine bir şov. 18-2. Kosmos ile yapıyoruz. Abi bir sakin ya. 9-3. Avaraja bak. Evet. Devam ediyoruz. Bu sefer çok adam var. Yine 8-1. Bakayım dönmüş. Coppa Titano yarı finallik maç Kosmos ile yapıyoruz. 10'a 1. Coppa Titano yarı final rövanş maçı. Abi şu skorlara bak, şu skorlara bak. Bak abi şu skorlara.
Ne oldu abi? Sen gel abim. Böyle oynayacağız. Juventus yapıyoruz. Bir sakin ya. Oo, 15 tane ne aga? Fiorentina şampiyonluk oldu. Heyecan dorukta. Evet. Ve şampiyonluk maçında biraz az attık ama Fiorentina Real Ligi'nin fethini hayal ediyor. Ve The Four ile yapıyoruz. Şampiyonluk maçı, bunu atarsak şampiyonuz. 13'e 1 kazandık ve şampiyonluğu garantiliyoruz. Bayağı iyi oldu bu. Ya 5 hafta var. 320 avaraj ne ya? 1, 2, 3, 4, bir de final maçı var. Artık önemli değil. Çok merak ediyorum ya. Fiatana ile yapıyoruz. Ne yaptık abim? Çok gol attık. Acayip gol attık. Avaraj çok iyi. 17-0. Baksana abi şuna. Trepenli ile yapıyoruz. Acımıyoruz aga. Bu ne ya? 19'a 2, bir sakin. Son maç. Ve ligin kapanış maçına hoş geldiniz. Son maç. Ne kadar fark atarsa o kadar iyi. 13-0. Ve 30 hafta maç oldu ligde. 30 haftada 30 galibiyet, 0 beraberlik, 0 mağlubiyet. 433 gol atmışız. 36 gol yemişiz. 397 avaraj, 90 puan. Namağlup şampiyon olduk. Biraz fazla gol yemişiz. En az gol yiyen biziz lan. En kötü kaleci bizde ona rağmen. Gol krallığında Mbappe, Haaland 164 gol. Abi ne yaptınız? <clears throat> As krallığında Mbappe, Haaland. Of, ne oluyor? İlk altı bizden. Gol krallığında 1, 2, 4 var. Aga çok iyiyiz be. Bir şeye bakacağım istatistiklerine. Bakalım. Mbappe 38, Haaland ve Mbappe 38 maçta 219 gol, 111 asist. <coughs> Mbappe. Erling Haaland 180 gol, 99 asist. Bayağı iyi yani. Toplamlara bir bakayım. Şu katkıya bakar mısın ya?
Ve bekleyin. Ve geliyor. Copa Titano final maçı. Burada da fark atacağımızı düşünüyorum. 15'e 5 bizim için sezon bitti. Bütün kupaları kazandık. Copa Titano'yu da kazandık. İşte bu be. Geç abi geç. Sezon bitti. Çok başarılıydı. Beraberliğimiz bile yok. Bütün maçları kazandık. Kazanabileceğimiz bütün maçları. En kötü ligde en kötü takımda. Mbappe ve Haaland gelince gördük. Altın ayakkabı Vlahovic, altın eldiven Donnarumma, Ballon d'Or Jude Bellingham kazanmış. Görüyorsunuz. En golcü 227 golle Mbappe. Ne yaptın Mbappe? Fotoğrafını çekeyim. Görüyorsunuz. En farklı galibiyet 21'e 0. Yenilgimiz yok. Baksana abi şuna. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.